Durdurma. Durdurma, tamam. Alttaki. Joao Felix. Dur arkadaşlar. Bir dakika, bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Heh. Şöyle devam edelim. Maldini, Joao Felix, Vinicius, Klaassen, İbrahimovic, Tchouameni, Ronaldo, Ronaldinho, Vidic. Şöyle tam düz olsun. Şöyle yaptıklarımızı şuraya koyalım. Aboubakar, Goretzka, Phil Foden, Lewandowski, Cancelo, Messi, Lewandowski, Vidic, Vlahovic, Gullit, Benzema, Harry Kane, Salah, Rummenigge, Neymar, Zico, Martinelli, Giroud, Gedson Fernandes. Dur. Şimdi evet, burada da ikinci devre maç başlıyor. Sporcu 2024. Bu da başka bir tanesi. Ricardo Quaresma, Dusan Tadic, Batshuayi, Toni Kroos, Gabriel Martinelli, İsmail Bennacer, Julian Alvarez, Luis Diaz, Van Dijk, Del Piero, Alisson, Uğurcan Çakır, Kylian Mbappe, Virgil van Dijk, Del Piero, Messi, Verratti, Saka, Federico Valverde, Lucas Beraldo, Ronaldo, Xavi, Casemiro, Oblak. Dur, başladı. Evet arkadaşlar, bunlar da birkaç tane kalanlar serisinden. Serisinden birkaç tane kalanlar. Onlar da böyle şey yaptım. Sonda size kaç tane kartın olacağını da söyleyeceğim. Şimdi devam ediyoruz. Bunlar birkaç tane olan serisinden kalma. Batshuayi, Rodrigo, Vieira, Kimmich, Sadio Mane, Vieira, Fofana, Haaland, Alili, Vieira. Bu hangi oyuncu? Vinicius Junior, McAllister, Hernandez, Müller burada. Bu şeydi ya, birkaç taneydi, ben hiç şey yapmadım. Phil Foden, Vinicius Junior, Kvaratskhelia tam gözükmüyor. Ruben Dias herhalde. Luis Diaz, Luis Diaz. Aboubakar. Bu ne? Adı okunmuyor. Adı okunmuyor. Santrafor ama. Santrafor. Siz bilirsiniz herhalde. Santrafor da <laughs> bilirsiniz de. Hani siz ben size söyledim. Alexander Arnold, Orsic, Abi dur dur. Arkadaş böyle arka arka arkaydı. Hani böyle tam böyle düşecek de aşağıdan. Hani ben o diğerlerini koydum, böyle düz düz yaptım şey tam iyi olsun diye. Devam ediyoruz. Kunde, bu ne? Shaqiri, Kjeri, Ruben Menez, İrfan Can Kahveci, Fabio Bruni, Kerem Demirbay, Sadio Mane, Owen, Chamberlain, Orsic, Orsic, Davies, Alphonso Davies, Bernardo Silva, William Saliba, Hakim Ziyech, bu kim? Hložek, Leroy Sané, Emile Højbjerg, Sadio Mane, Hakim Ziyech, Jack Grealish. Dur dur. Evet arkadaşlar, diğerlerinki gibi ama serisi değişik. Gördüğünüz gibi serisi değişik. Diğer kartın önü aynı ama serisi değişik. Şimdi devam ediyoruz. Alisson Becker, Rashford, Bentancur, Rafael Varane, Joshua Kimmich, Diego Costa ve Luis Diaz. Şimdi durdurma. Burada bunlar da futbol ateşi serileri değişik ama futbol ateşi yani bak hepini gördüğünüz gibi hepsi futbol ateşi. Şimdi devam ediyoruz. Futbol ateşi sadece şeyleri değişik. Sadece şeyleri değişik. Futbol ateşi ama serileri değişik. Hepsini değiştirmiş ya. Şimdi Kimmich, Xavi, Jack Grealish, Julian Alvarez, Hakan Çalhanoğlu burada. 10 numara her yerde. Merih Demiral, Dembele. Şimdi arkadaşlar sayım bitti. Ben yaptım hepsini. Ayırmıştım hepsini tek tek. Toplamda size 290 tane kart var. 290 tane kart var şu an. Hani part 1'deki, part 2'deki, yani şu an yaptık, bu videodaki de yaptıklar beraber. Yani ona 300'e yuvarlak. Yani 10 tane de bir şey olmaz. 300'e yuvarlak. Yani toplamda 300 tane kart vardı. Görüşürüz. Hoşça kalın.